Cavs.
Efendim?
Cavs bunu bunu ilk kullan ilk normalde orijinal müziği bu şekilde. Bugün bildiğiniz haline gelmesinin sebebi e, sadece bir tane enstrüman değişiyor bu arada. Fazla bir fark yok burada.
Ne giriyor?
Kötüymüş diyorsunuz da hiçbir fark yok aslında. Aynı müzik. Sadece enstrüman farklı. E, tulum falan kullanmaya başlıyor Gökhan Kırdar. Bunun sebebi de şey e, kapıcısıydı galiba. Oturduğu sitedeki kapıcısı Osman Sınav'a diyor ki ya diyor, diyor tulum falan kullansanız falan böyle şeyde. Daha böyle etkili olmaz mı? Hakikaten de tulum kullanıyorlar. Sonra bildiğiniz şey Kurtlar Vadisi müziği oluşuyor. Daha böyle tulum ve başka enstrümanlar üzerine. Hani alışkın ol-, ol-, olunduğu şekilde çalınmıyor. Aynı müzik yani bunda bir fark yok. Kötü diyorsunuz da bir fark yok bunda. Sadece enstrüman farklı.
Ya bunun hikayesini bir insan nasıl bilebilir ya? Yandık ya. Bir insan bunu nasıl bilebilir ya?
Ya bunlar giriş güzel şey bilgileri. Standart bilgiler.
Herkesin bilmesi gereken.
Evet, herkes hep çok iyi biliyordum ben de. Kaç kere izlemiş sorsan vardır bir herhalde bir beş altısı ya. Kaç kere izledin abi? Her Ramazan izliyorsun diyor.
Yedi, yedi kere toplam.
O sekiz oluyoruz. Standart bir. Evet.
Şimdi Osman Sınav Deli Yüreği yapıyor. Deli Yürek biliyorsunuz bir kahramanlık hikayesi. Yani eski Yeşilçam filmlerindeki bir kahraman karakter var ve salt iyi bir karakter. Hiç şey yok yani böyle içinde kötülük yok, grilik yok. İyiler iyi, kötüler kötü. Salt böyle bir kahramanlık hikayesi bu. Zaten bu yüzden dolayı da Miroğlu karakteri şey yapamıyor yani. Polat Alemdar kadar mesela perdenin arkasını göremiyor. O kadar ömrü yetmiyor, imkanı yok, olmuyor yani. Çünkü salt iyi bir karakter. Bu diziyi çok eleştiriyorlar mafya dizisi diye. Osman Sınav da diyor ki ya bu diyor mafya dizisi değil. Bu yani bir kahramanlık hikayesi, bir epos yani bu. Fakat e, günü gelir ben bir mafya dizisi çekerim diyor ve hakikaten de Kurtlar Vadisi geliyor.
otuz bir.
Mafya dizisi olarak. O beklenen e, mafya dizisi geliyor. Ve yani Türk televizyonları ve <laughs> Deli Yüreği eleştirenler kendilerinin neyin dediğinin farkında bile değillermiş. Şöyle söyleyeyim sana yani. Bu diziye çünkü şey diyorlardı, çok fazla şiddet var falan diyorlardı. Fakat kendileri nasıl bir şeyin beklediğinin farkında bile değillermiş. Osman Sınav hakikaten dediği gibi bir mafya dizisi yoldaydı, geliyordu. O da Kurtlar Vadisi'ydi. Ve bunu Wise Guy'dan da bahsedelim biraz madem. Bunlar bu şeyi bitirdikten sonra Deli Yüreği Bumerang'ı çekiyorlar. Ce-, Bumerang Cehennem filmini çekiyorlar. Show T V'de yani bir daha dizi yapmayacağız diyorlar. Kafalarına onu koymuşlar.
Karahanlı sadakatini takdir ediyor.
Bunun üzerine diyorlar ki Show T V'den ya diyorlar işte bu eski mafya filmleri, işte bu köstebek filmleri özellikle ajan filmleri. Zaten Kurtlar Vadisi bu üçünden oluşuyor yani köstebek ajan filmi. Bunlar diyor çok şey, çok izleniyor, rating var özellikle T R T'de Wise Guys falan var. Bunu diyor şey yapma, e, çekelim. Yani bir Türk dizi, ajan dizisi, mafya dizisi çekin bana. Diyor Show T V. Parayı da koyuyor masaya. Osman Sınav tabii ikna oluyor. Ve gidiyor senaristlerine. Diyor ki ya işte Raci ile Bahadır'a böyle böyle işte bir ajan, mafyanın içerisinde bir ajan dizisi. E, Wise Guy'dan.
Wise Guy'dan bahsediyor bunlar. Osman Sınav tabii tanımıyor. Bunların ikisi biliyorlar bunu. Kendisi de anlatıyor Bahadır Özdemir. Ama orada atlanan bir mevzu var. Şöyle bir mevzu var. Çünkü Wise Guy iki sezon sürmesine rağmen ilk sezonda aslında bitiyor. Çünkü başroldeki abimiz şey yapmıyor. İkinci sezona kalmıyor. İkinci olarak da aslında Wise Guys Goodfellas'ın ismi olacaktı. Fakat Scorsese'den de önce çekil, Scorsese'nin Goodfellas'tan önce çekildiği için şeyi kullanamıyor. İsmi kullanamıyor. Wise Guys ismini. Goodfellas oluyor yani. Ve hikaye aslında gerçek hikayeden alıntı. İşte burası çok önemli. Yani genelde Scorsese bu crime movie, suç filmleri dediğimiz, işte mafya filmleri dediğimiz filmler, özellikle Scorsese'nin filmleri gerçek hikayelerden alıntı oluyor. The Goodfellas gerçek bir biyografiye bağlı. İşte Irishman vesaire diyor. Bir tek Departed galiba şey, uyarlama. Onun haricinde Scorsese'nin çektiği filmlerin yüzde, mafya filmlerinin yüzde doksanı gerçek hikayelerden alıntılı. Özellikle işte Cosa Nostra, İtalyan, Amerika'daki İtalyan mafyası. Bizimkiler de buna çok merak, bunları çok izliyor, çok seviyorlar. Ki ajan tamam ama işte Wise Guy'ı adapte edemezsin. Çünkü bir kere çok zayıf bir senaryosu var. Sadece bir ajanlık mevzusu var. İkincisi yarıda kalmış, yani nereye gittiği belli değil. Ama anladık, bize bir ajan dizisi istiyor Show T V. Tretman çıkaracağız, edeceğiz. Bunu yaparken diyorlar ki hani bu, bu olacak gibi değil. Ön, örnekleri de Scorsese bu arada. Scorsese sadece ben örnek vermiyorum. Sadece Osman Sınav örnek vermiyor. Sadece Raci Şaşmaz örnek vermiyor bu şeye bu arada. Selçuk Yöntem'in ilk röportajlarını izlersiniz. Sonradan tabii birçok vadi oyuncusu e, mesafe koymaya başladı Kurtlar Vadisi ama ilk yayınlandığı zaman da Selçuk Yöntem'in röportajı var. Orada Selçuk Yöntem anlatıyor. Diyor ki ya bak işte Sopranos var, Goodfellas var, Amerika'da böyle şeyler var. Bunlara kimse tepki vermiyor. Kimse bunlarda şiddet var demiyor. Bize gelince niye böyle yapıyorsunuz falan diye. E, kendi bir savunuyor. Yani oyuncular da işin farkında. Ve Osman Sınav projeyle bunlara geldiği zaman birçoğu da inanmıyor tabii yani Türk televizyonlarında böyle bir şey yapılacağına. İşte Osman Sınav anlatıyor diyor. Onlar diyor ki ya sen e, işin parasına bak. Şeyine bak nasıl yayına. Atilla Olgaç'ı mesela öyle ikna ediyorlar. Biliyorsun parayla ikna ediyorlar. Şey bir sözleşmeyle, sıkı bir sözleşmeyle ikna ediyorlar. Hani pek de inanmıyorlar bu işin büyüyeceğine, böyle efsanevi bir şey olacağına. Fakat oluyor tabii sonradan, bunu izlerken de göreceğiz. Erlik abi susmaz bence. Sikimin ağzı. Siktir git o zaman YouTube'dan izle. Yani siktir git YouTube'dan izle o zaman. Aç Kurtlar Vadisi'ni otur izle. Git oradan izle.
Amcık, saygısız piç. Bekle adam amına koyayım.
Git oradan izle. Ya güzel kardeşim git oradan izle.
Bu yüzden izliyoruz.
Ya baş, baştan, baştan dedik yani adam diyor ki ya content yapalım haftalarca ikna ediyorsun.
Content bu amına koyayım. Bu yüzden böyle izliyoruz.
Adam diyor ki ya izle, oturup izleyelim. E, sikimin ağzı git izle o zaman ya ne uğraşıyorsun burada? Git otur izlesene, niye uğraşıyorsun yani? Niye buradan izliyorsun?
<laughs> Bir anda yine Cevheriye girdiği gibi girmeye bak.
Neyse.
Evet.
Neyse tamam. Baştan bahsetmemiz baştan bahsetmemiz gereken örnekler bunlar.
Tutmaz deniyor.
Çünkü mecbur bahsedeceksin Scorsese'den işte Sopranos'tan falan ki bunlar nereden etkilendiğini. Özellikle işte Godfather'dan aynı şekilde. Nereden etkilendiklerini bunları baştan değinmen gerekiyor ki dizi içerisinde tekrar tekrar bak bu da buradan da bu da buradan da diye şey yapma. Uğraşma tekrar tekrar diye. Yani mevzu bu. Deli yürekli bunlar. Kahramanlık şey çekiyorlar, hikayesi çekiyorlar. Sonradan mafya dizisi çekecekler. Osman Sınav'da diyor ki ya bana yazın. Raciler de ya başlıyor yazmaya. Fark ediyorlar ki aga bizim de böyle gerçek hikayelere ihtiyacımız var. Çünkü Amerikan mafyasını adapte edemeyiz.
E, ne konuşacağız biz madem Türkiye'de mafya yapacaksak? Türkiye'deki mafya kim en iyi bilebilir? Hemen diyorlar biz Soner Yalçın'ı şey yapmamız lazım, bulmamız lazım. Soner Yalçın'ı bulalım. Bize anlatsın etsin. Soner Yalçın da ilk başta ikna olmuyor. Bunun da sebebi şey. Çok enteresandır bu arada. Soner Yalçın galiba şey, Behçet Cantürk'ün Anıları kitabıydı. Bunu yazdığı zaman e, bu üç şey var. Faili meçhul cinayet var. İlk bölümde göreceğiniz faili meçhuller bunlar. Bunları kitabın sonunda anlatıyor. Ve Soner Yalçın da hocasına diyor ki, e, kitabı verdiğinde işte, diyor ki bunu keşke diyor başta koysaydın, hani girişte koysaydın bu cinayetleri kitabın başında, niye sonuna koydun? Soner Yalçın'a diyor ki ya ben diyor korktum diyor. Kendi söylüyor bu arada diyor. Çünkü yani devletin gerçek yüzünü gördüm işte infaz listeleri falan filan diyor. Bir de Soner Yalçın binbaşı Cem Ersever olayında da biliyorsunuz ne yaşadığını. Tam şeylerin ortasındayken, röportajlar alırken, kitabı hazırlarken bir şey olmuyor. Ee, Cem Ersever öldürülüyor. Cem Ersever'in kanlı kimliğini de şeyin postasına atıyorlar. Soner Yalçın'ın postasına atıyorlar. O da onu etkiliyor. Dolaylı olarak burada da bir şey yapıyor kendine. Yani kitabın başına koysaydın keşke diyor hocası ve hakikaten de sonradan dizinin başına koyuyor bu sefer. <laughs> Kitabın başına değil ama dizinin başına koyuyor. Sansasyonel cinayetle başlayacak birazdan ilk bölüme başladığımız zaman. Soner'i buluyorlar. En çok ama karakter olarak en çok etki edecek mevzu. Soner tabi bunları anlatıyor şeyleri, karakterleri, şunları bunları. İşte şuraya oturtalım. Ana oturttukları hikaye de bu bu arada. Şu yani konsey falan bunlar zaten yazılacak şeyler. O yüzden konsey gerçekte bir karşılığı yok. Öyle bir şey yok. Ama Sehem mevzusu var. Kumar mevzusu var. Bunlar ilk sezonun ana şey hikayeleri. Sehem ve kumar mevzusu. Bunları da cinayetlere oturtuyorlar. Asıl oturtulan hikaye bu. Bundan bahsettim daha yeni. Hani spoiler vereceğim diye anlattım. Şey mevzusundan bahsettim daha yeni. Diğer taraftan da asıl etkileyen, yani Polat Alemdar karakterinin yaratılmasına sebep olan hikayede bir gün Abdullah Çatlı, bu meşhurdur zaten, bunu herkes biliyordur. Zeki Çatlı'yı arıyor. Diyor ki ya diyor, ailesini arıyor pardon. Diyor ki ya diyor benim şimdi öldüğüme dair haber gelirse inanmayın ama rolünüzde iyi oynayın diyor. Yani benim öldüğüme dair bir haber gelirse. Sonradan tabii Susurluk kazası mazası deyince o Raci Şaşmaz ve Bahadır Özdemir şey yapıyor, çok etkiliyor. Ve diyorlar ki tamam ya buraya oturtabiliriz ajanlık hikayesini. Konsey falan zaten var kafada. Cosa Nostra'dan biraz etkilenmiş. Birazdan göreceksiniz zaten. İlk bölümlerde galiba suskunluk yasasından falan bahsedecekler. Suskunluk yasası bildiğiniz Omerta. Yani İtalyan mafyasından etkilenme falan var ama asıl oturttukları hikayeler Soner Yalçın'ın onlara verdiği hikayeler. Ama bu altın içerisinde de yani bu karakter şudur diye bir şey yok. Gerçek hayatta hayatta sevmeyecek karakterler dizide böyle çok e, iyi insanlar olabiliyorlar. Çünkü birebir yansıtma diye bir şey yok. Hiçbir karakter birebir budur diyebileceğim bir şey yok. Bakın hiçbir karakter birebir budur diyebileceğim bir karakter yok. Yani sakın bu gözle izlemeyin. Sakın bu gözle oturup izlemeyin. Sakın bu gözle oturup izlemeyin, yanıltır çünkü sizi. Yani bu bir kurgu. Bu bir hikaye.
Ve senaristler bu hikayeyi yazmıştı zaten. Sadece bunu derinleştirmek, detaylandırmak için gerçek e, hikayelerden, gerçek olaylardan, efsanelerden biraz şey yaptılar, beslendiler. Ama sakın bu budur diye izlemeyin. Bak tekrar altını çiziyorum. Sakın bu budur, budur diye izlemeyin. Velhasıl Abdullah Çatlı'nın bu hikayesini anlatınca bizimkiler de diyor ki ha, tamam buradan bir hikaye yazalım biz diyorlar. Şeyi, hikayesi bu şekilde bitirilmiş oluyor. Asıl yani dizinin bilmeniz gereken arka plandaki olaylar bu. Gökhan Kırdar müziği yapıyor. Müziği yaparken de tasavvuftan çok etkileniyor. Tasavvuf müzikten çok etkileniyor. Onu zaten e, bir şeyden biliyorsun. Jeneriği yavaşlattığın zaman bir işte e, şey olma durumu var. Bunun zikir olma durumu var. Bilmem ne durumu var. Bir sürü bir durumu var yani. Onun gibi bir sürü etkisi var. Bu tasavvuf mevzusunun daha şey etkisini şeyde göreceksin. Senaryo. Yani batılı e, dram yazımının aksine hakikaten şey hikayesi var bunda. Yani Allah yaptığını dolaştırır sana şey yapar. Buldurur. Onu şey konusunda da <laughs> Bahadır açtı. Onu şeyde de göreceksiniz. Senaryoda da göreceksiniz ama onu ileride değineceğim. O biraz bir farklı bir mevzu. Yani müziği anladık, yönetmenliği anladık, senaryoyu anladık, konsept danışmanlığını anladık, çıkış noktasını anladık, etkilenen filmleri, yapımları da anladık. Bir mafya dizisi izleyeceğiz şimdi. Buraya kadar tamam mıyız? Yani on dakika mı ne sürdü girişgah değil mi? Yeterli bence.
Çok iyiyiz. Şu an çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Tam dönemini çok iyi özetledin.
Ya karakterler bak e, var.
Çok
Ben hatta bunun ilk videolarından yapan biriyim yani iki bin on dört on beş bine. Mevzu bu değil ama. Esinlenme onlar. Esinlenilen kişiler. Yani bu bir gerçeği yansıtma gibi bir durum yok. Kesinlikle yok. Başta Polat Alemdar yok. Çünkü Abdullah Çatlı'yla hiçbir alakası yok. Onu birazdan anlatacağım niye olmadığını. Alaaddin Çakıcı'yla e, Çakır'ın şeyi de benzerliği de sadece işte etkilenilen Karadenizli olması, işte kayınpederi konusu, eşiyle kavgası falan burada kalıyor. Tamam mıyız? Bu kadarını anladık mı?
çok, çok.
Farklı bir soru yok değil mi giriş hakkında?
Var mı chat? Seri hemen on beş saniye. beş, dört, üç, iki
Senaryo konusunda zaten biliyorsunuz Raci Bahadır, Osman'ın, Osman Hoca'nın öğrencileri. Ahmet Yurdakul ve Soner Yalçın, gazeteci ikisi, araştırmacı gazeteci ve birebir tanıklar. Yani Binbaşı Cem Ersever'in e, röportajlarını alan kişi Soner Yalçın, birebir şey yani, konsept danışmanı o konuda. İkisi ama Ahmet Yurdakul'u unutmamak lazım. İlk başta jenerikte adı var. Sonraki bölümlerde çıkıyor. Onun arka planını bilmiyorum niye olduğunu. Ömer Lütfi Mete'yi unutmamak gerekiyor. Herkesin saygı duyduğu bunların büyüğü sayılır. Maçkalı o da. Ömer Lütfi Mete var. Öyküleme kısmında da özellikle çok şey katıyor bunlara. Ve topladığımız zaman bu aslında evet. Yani şeyin, şeyin konsepti, formülü, nasıl desem, işin mutfağı bu.
dönemi.
Mahir Kaynak, Mahir Kaynak'tan da var bazı şeyler ama onlardan, onlardan sonra bahsedeceğim.